Evet çocuklar, yani ee, sonucu çok kolay bir şekilde B olduğu anlaşılıyor yani. Gözüm düştü. Neyse arkadaşlar. Neyse, bu arada şimdi yeni konuya geçiyoruz. B. Evet arkadaşlar, zil çaldı. Bu yüzden pazartesi günü ee, yeni konuya geçeriz artık. İyi tatiller. Kızlar, biz siz benimle bir bahçeye gelir misiniz? Tamam, gelelim. Saçımı tarayıp hemen geleyim. Saçımı yapamadım ya. Bozuldu derste. Tamamdır, geliyorum. Ben de geleyim. Ben de geliyorum. Geliyorum. Bunlar ne çeviriyor ya? Hmm. Gidip de bir şunları dinleyeyim ya. Ay, şu şapkamı çıkarayım da söyleyeyim. Ya söyle artık kız. Çatlayacağız ha meraktan. Tarağımı da şurada unutmuşum. Heh, şimdi ilk olarak. İlk olarak ne? Bakalım. Diyorum ki bir piknik mi yapsak piknik yerinde? Benim bildiğim bir tane piknik yeri var. Aa, tamamdır. Olur olur ya. Zaten çok canım sıkılıyordu. Bence de olur. Hem işime gelir. Çok canım sıkılıyor çünkü bu aralar. Olur, niye olmasın? Olur olur. Tamam o zaman, ama kendi aramızda haberin o, haberiniz olsun. Tamam, başka hiç kimseye söylemeyiz. Dın dın. Demek ki böyle bir şey vardı ve de siz bana bunu söylemediniz. Bunu bana nasıl söylemezsiniz? Neyse. Zaten onlarla düşmandım. Bana niye söylesinler ki, ben de onların yerinde olsam söylemezdim. Neyse. Ama bu bu bir piknik gibi olmayacak. Bu bir işkence gibi olacak. <laughs> Aklımda çok şey, şeytanice bir plan var.
Neyse tamam, gidelim evlerimize. Tamam. Ah, servisten indim şükür ya. Çok da ter kokuyor. Neyse. <laughs> Bu gözlük sayesinde asla beni tanımayacaksın Limon. Merhabalar. Siz de kimsiniz? Sorsam yani. Ha, ay. Ben e, Murat'ım. Ben, benim adım Murat. Peki benim yanıma gelmenizin sebebi nedir? Ee, şey, ben bir taksiciyim. Ee, sizin okulunuzda yani aynı okuyan bir tane kızım var. Adı da Aysel. Aysel. Çıkaramadım, bilmiyorum. Tanımazsın, nereden tanıyacaksın canım? Neyse. Onu ben okula bıraktım. Hem zaten taksi şoförüyüm. Ee, o yüzden zaten onu okula bırakabiliyorum. Bıraktım. Ee, sonra da yani onu alırken e, bir kulak misafiri oldum size. Ee, duydum ki bir pikniğe gideceksiniz. Ee, ben taksici olduğum için benim benim arabamla sizi bırakabilirim. Ee, gerçekten mi? Tabii ki de evet, gerçek. Ben size yalan söylemem. Bu arada size bir yerden gözüm ısırıyor ama. Aa, canım, e, nereden ısıracak ki gözünüz? Bilmiyorum, bir yerden de olsa bir yerden can ısırıyor gözüm. Aa, yo, ısırması mümkün değil. Allah Allah, bana mı yanlış geldi anlamadım ki. Neyse neyse. Size güveniyorum. Tamamdır. Siz bana numaranızı söyleyin. Tamamdır, hemen söylüyorum. Bip. Yazdınız mı? Tamam, ben defterime yazdım. Evde telefonum da. Neyse tamam, bay bay. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Planım işe yarıyor. Nasıl da kandıysa. Doğruya zaten Limon aralarından en ama en safıydı. Neyse. Alayım şu gözlüğü, bana çünkü lazım olacak.
Kızlar, acaba e, size bir şey sorsam, e, bu soru cevaplar mısınız? Tabii ki de evet, tabii ki de evet, tabii ki de evet. E, tamam soruyorum. E, ben taksiciyi bulamadım ve kim taksiciyi buldu? Ya maalesef ben de bulamadım. Ben de, ben de bulamadım. Ben de. Aslında ben buldum. Aa, gerçekten mi? Evet buldum. Neyse, tamam. Şimdi arayayım ben onu. Ee, size e, yani gidelim pikniğe. Tamamdır. Piknik çantasını getirdiniz mi? Ama ben getirmedim. Ben getirdim işte bu şekilde. Böyle aldım. Örtü var içinde işte. Piknik için yani gereken şeyler var. Anladım ben anladım. Neyse hadi tatlım sen taksiciyi çağır Limon. Tamam çağırıyorum. Çağırıyorum Erik. Erik. Aa, iyi de ben e, şey bilmiyorum şu gözü de. İyi takamadım her neyse. İyi de ben hiç böyle orman şeyi falan bilmiyorum ki. Ha neyse navigasyonu açarım canım, olmaz bir şey. İşte arıyor Limon. Alo. Alo şey ben Limon, kapının önünde konuştuğunuz şey kız. Aa, evet evet hatırladım. Ee, sorun nedir? Şey bildiğiniz gibi ben, biz kamp yapmaya gidecektik, piknik yapmaya da. O yüzden aramıştım. Tamam, nereye gideceksiniz? Çamlık. Tamamdır tamamdır, ben sizi Çamlık'a getireceğim. Niye güldünüz? Aa, ben mi? Ne gülmüşüm? Aa, ben gülmedim ki. Aa, tamamdır o zaman, ben, biz sizi bekliyoruz. Tamam tamam. Geliyorum hemen. Ay neyse be, şunu da takayım. Az kalsın yakalanıyorduk he. İyi de benim arabam yok. <gasps> Buldum, babamın arabası. Onun anahtarlarını çalıp gidebilirim. Nerede lan şu anahtarlar? <gasps> Buldum. <laughs> Babam da cuk ortaya koyuyor ya anahtarlarını. Yazık. Neyse. Umarım bir kaza yapmam. Ehliyet de bilmiyorum. Ehliyetim de yok. Ki. Neyse. Gideyim hemen. Bu arada bir de ben koskocaman bir çadır aldım. Bu arabaya sığar mı? Hmm, orasını hiç karıştırmayın. Ben de bilmiyorum.
Ya bilmiyorum kanka ya, belki sığar, belli olmaz. Neyse boş verin hadi. Bu arada arkadaşlar ufak bir açıklama. Ee, benim oyuncak arabalarım var yani minişler için. Ben bu kamerada netleşmiyor. Neyse işte onlar, onları ben sanırım kaybetmişim, yok yani. Bulamadım, aradım taradım ama bulamadım hiçbir yerde. Bu yüzden bunu kullanacağım ve sığmayacaklar. Bu yüzden arkayı böyle böyle dizeceğim. Haberiniz olsun. O yüzden sığmıyorlar. Öyle söyleyeyim dedim. O yüzden bunu kullanıyorum. Devam edelim. Mi Kız yapıyorum bu işi ya. <clears throat> Yani e, hadi hadi. Allah Allah ya. Ne oldu ki? Bu senin sesi size gelmedi mi? Bana da geldi ya. Ama neyse boş verin be. Devam edelim. Gidelim hemen. Bu, bu arada yani bu arada nereye gidiyordunuz? Çamlık. Tamam, Çamlık'a getiriyorum sizi. Emin olun ki Çamlık. Şey, burasının Çamlık olduğuna emin misiniz? Tabii ki de canım, inin siz inin. Ee, ben hiç güvenmiyorum. İnin. Yoksa ben sizi indiririm. İnin bakayım. İnin inin inin. Alın lan şu çadırı da. Yürü. Allah. Ama sanırım gördüler yüzümü. Kaç. Görüyor musun Limon? Ee, güvendiğin taksici Buse çıktı. Şey, bilmeden oldu ya. Bilmeden oldu. Allah'ım ya Resulullah ya. Nasıl Buse olabilir ki? Her yerde Buse. Sürpriz yumurta gibi her gün ortaya çıkıyor. Bıktım ya. Ee, uçma konusunda iyi değilim. Üzgünüm. Neyse, ben zor durumda kalan kişilere yardım ederim. Benim adım ise Pepperi Maviş Peri. Pepperi Maviş Peri. Pepperi Maviş Peri.
Ee, ne olmuş ki? Pepperi maviş gibi. Pepperi pepperi hopperi. Hoppari hoppari hoppari. Dim dererim dererim derem. Ben berem be. Konumuza gelelim. Ben konumuza gelelim. Ben e, böyle zor durumda kalan kişilere e, şeyde bulunuyorum. E, yardım ediyorum. Bu da benim ilk günüm işte. O yüzden bu kadar çok eğlenceli. Ee, özür dilerim ben. E, neyse. E, tamam ben size o, o zaman şey vereceğim şimdi. Kalmanız için. İyi böyle güzel şeyler. Ben ciddi olamıyorum, üzgünüm. <laughs> Sağ ol ya devirdiğin için beni. Ee, kızdın mı? Hayır, beni işten kovacaklar. Ne alaka ya? Kızarsan işten mi kovuluyor? E, hayır. O zaman. Bilmiyorum, neyse. <laughs> Pardon. Ee, işte. Hmm. Yer inledi be. Ben de inledim. Ee, burada böyle istediğiniz koltuk çeşidi, bilmem ne çeşidi, bilmem ne çeşidi falan şeyler var. Eğer zor durumda kalırsanız e, beni böyle çalacaksınız. El ele tutuşup P eri, P eri diyeceksiniz. Ee, öylece geleceğim. Çakma Selena. Ne alaka? Öyle. Tamam. Öyle. <laughs> Herkes bana çakma Selena diyor. Aa, oğlum bugün işte ilk günüm ki ben böyle diyorum. Neyse tamamdır. Ee, düzelsin işte benim yaparsın umurumda değil. Ee, o yüzden bakın bu kadar. Bay bay, ben gidiyorum. Bay gidiyorum. Gene olmadı. Ee, baştan. O tamam, uçabiliyorum. İyi de biz bunlarla ne yapacağız? Ev iş, iş, için bunlar hem. Allah'ım ya, ne yapabiliriz biz bunlarla? Bilmiyorum ama bir şekilde çaresine bakacağız. Herkes görev vereceğim. Oh. Ter kan ter içerisinde kaldık ha. Ah. Tamamdır. Ee, ilk olarak yemek yiyeceğiz, sonra da yatacağız ya. Çok çünkü şey oldum yani. Ne derler ona? Yoruldum. Türkçeyi de unuttun ama. Bence de Türkçeyi unuttum biraz. Bence de bence. Ya susun! Tüm işleri zaten ben yaptım. Allah'ım ya.
Ay ben artık şunu çıkaracağım ya. Ter kanter içerisinde kaldım. Burada böyle bin saat böyle duramazdım valla. Yemek de hazır. Oh! Hmm. Ay ben de şunu çıkarayım artık. Piştim ya piştim. Neyse. O şapkaları ve tarağımı e, şu yatağına koydum. Haberiniz olsun. E, tamam yiyebiliriz artık yemeğimizi. Bence de artık yiyelim çünkü ben yani çok kötü oldum. Ben de aynı şekilde. Ay tamam kızlar ya. İyi ama biz de yaşam sürecimizi burada geçiremeyiz. Zaten çok azıcık yemeğimiz var. Olsun ama Peeri Peeri'yi çağırıp yani P P P P P P P P Mavişi. Adını unuttum. Ben ona Maviş diyeceğim artık. Mavişi çağırınca zaten o bize istediğimiz şeyleri veriyor. Rahatımıza bakın ya. Tamam. Onu bunu geçelim. Rahatımıza bakalım bakmasına da. Anne ve babalarımıza biz ne diyeceğiz? Telefon çek çekmiyor bile. Telefon çekmiyor bile. Hakikaten biz anne ve babalarımıza nasıl haber vereceğiz? Bizi arayacaklardır muhtemelen. Onlar, onlar bizi arayana kadar biz de zaten burada şey yaparız. Benim mobil verim var ama çekmiyor gene de şey. Adını unuttum. Benim mobil verim var ama telefon aranmıyor. Ee, bir, bir Google'dan bir bakalım ya bu hangi ormanmış. Bir fotoğrafını çekelim. Belki bir şey yapar yani bilir. Bilmiyorum. Tüm ormanlar aynı benziyor ama Google. Hey Google. Bu e, şey adını unuttum. Bu yer hangi ormandır ve yabani orman mıdır? Bize söyler misin? Evet. Bu bir yabani ormandır. Ve e, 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 bu o o o o m, a, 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 m, da, e, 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 ya, o, hayvanlar var. Google bile ya şey oldu. Çekmiyor, çekmiyor. Çok iyi. Bu, bu şey evet yabani dedi. Bir de yabani hayvanlar varmış. Allah! Hayvanlar varmış. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Resul. Korkuyorum. Ay.
Çok korktum şu anda. Ya korkmakta haklısın. Ben de çok korkuyorum. Ama birazcık tadını çıkarın ya. Neyin tadını çıkaralım Erik'ciğim? Kahvecim. Peki. Burada tadını çıkartmayıp kendimizi böyle öldürmemizi mi istiyorsunuz? Efe neyse yemeğinizi yiyin konuşacağınıza. Bence de. Ben Tamam, artık uyuma vakti geldi. Çok uykum gelmişti.